Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavada pizza tarifi vereceğim. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Tarifime geçmeden önce beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hamuru için malzemelerimiz: bir adet yumurtamız, üç buçuk dört yemek kaşığı yoğurdumuz, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, aldığı kadar un. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamuru kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yarım paketten biraz fazla kabartma tozum var. Güzel bir hamur yoğuralım. Güzel, yumuşacık bir hamur elde ettim. Hamurumun üzerine kapatıp bir beş on dakika dinlendireceğim. O sırada sosumu hazırlayalım. Ee, bir buçuk yemek kaşığı salça, içine bir de sarımsak rendeledim. Ee, bir tatlı kaşığına yakın reyhan ilave ettim. Üzerine sıcak suyla birazcık açalım. Bu sosa kekik çok yakışıyor, karabiber çok yakışıyor. İsterseniz onları da ilave edebilirsiniz. İstediğiniz gibi açın. Sosum hazır. Sosumu yan tarafa alıp hamurumdan iki parçalıyorum. İnce bir pizza olmasını istiyorum. O yüzden bu hamurdan iki tane çıkartacağım. Biraz un yardımı ile tavamızın büyüklüğünce açalım. Hamurumuzu altını hafif yağladığımız tavamıza alalım. Üzerine hazırladığımız sosumuzu gezdirelim. Her yerine gelecek şekilde yayalım.
Onun üzerine kaşar peynirimiz, hangi malzemeleri seviyorsunuz ona göre hazırlayabilirsiniz. İnce ince doğradığım kapya biberlerimi ilave ediyorum. Yeşil biberlerimi aynı şekilde, sucuklarımı. beş dakikada hamuru hazırlayıp on dakikada pişiriyoruz arkadaşlar. Çok pratik bir tarif. Üzerine yine ince ince dilimlediğim soğanlarımızı ilave edelim. Soğan pizzaya çok yakışıyor. Tavamızın kapağını kapatıp kısık ateşe ocağımıza alalım. Pizzalarım pişmeye başladı. Şöyle bu hatta kabarmaya başladı. Kısık ateşte olduğu için altı üstü güzelce pişecek. Sebzelerimiz çiğ kalmayacak. Pizzam pişti arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bunun da bir iki üç dakikası var. Az kaldı. İkisi de piştikten sonra servise geçelim. Pizzalarımız hazır arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Şöyle altını da göstermek istiyorum. Altı da çok güzel kızardı. Çok pratik bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.